Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte manyak, çılgın, deli bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bayağıdır gelmeyen bir videolar bir, bir videodan atıyorum. Bu arada kaşıma ne oldu diye sorarsanız arkadaşlar, ee, şurayı yardım. Bir dün düştüm ve gözlüğüm o sırada kırıldı arkadaşlar. Ee, geçmiş ol, geçmiş olsun yazanlar için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'a girelim hemen bakın. Şöyle gireyim hemen Brawl Stars'a. Şunu şunu biraz küçülteyim arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar bir şarkıyı kapatayım. Kapattım. Şimdi bakın şu medyayı da fullleyeyim. Fullledim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi savaş kutusu, büyük kutu ve mega kutuya geldim. Şimdi bunları video halinde atmak istedim. Ve şimdi atacağım. Arkadaşlar üçünden başlayacağız. Like atıp aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın, sizleri seviyorum. O zaman hadi başlayalım açmaya. Önce savaş kutusu. Bundan hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Zaten benim savaş kutularından hiçbir zaman ümidim yok. Büyük büyük kutu açalım. Kaç yazacak? yetmiş altı. Bundan da bir şey vermedi. Ve arkadaşlar mega kutu, artık mega kutulardan bir şey vermesini istiyorum. Abi bismillahirrahmanirrahim. Vallahi altı yazdı. altı yazdı arkadaşlar. Sonra lütfen Shelly'e verdi. Aha Shelly'e verdi biraz. Tamam. Aa, karakter geliyor. Bismillah. Ama hocam ya. Oğlum al, ayda yılda bir kere zaten altı yazıyor. Onda da bir şey vermedi. Abi. Ya bu kalmış mıydı bu ız, ızgara büftekin aleti? İnşallah hepsi bitmiştir. Oo, daha Nita'nınki var ya.
Check out my guns!
Shelly'ninki tamam.
Bulldozer!
Tamam, bununki de tamam. Bununki de tamam.
Woo! Let's go!
Abi ya. Daha da Nita'nınki var. Bundan sonra beş yazarsa, şey altı yazarsa inanacağım ki aksesuar son olarak gelecek. Hemen arkadaşlar çıkan aksesuarı sizlerle birlikte hemen test edelim.
Angry Bull!
Ondan sonra videomuzun bitişine de gelelim. Umarım kazanırım. Sonuncu monucu olmak istemiyorum. Ölmek istemiyorum hemen. Bayağı bir küçülteyim.
Şöyle bul işareti vereyim. Abi nasıl bunun aksesuarı çıktı ya? Zaten bunun aksesuarını bilmiyorum. Herkes biliyordur bunun aksesuarını yani şahsen.
Angry Bull!
Ya. Lan ikinci kez oldu. Allah belanı versin ya. Alacağım seni, bekle. Gel gel, ne oldu, kaçıyordun az önce, tutuyordun. Ultim de var valla, gel alacağım. Aldım. Hemen ölmek istemiyorum. Aksesuar arkadaşlar, bilmeyenler için söyleyeyim, can veriyor. Şöyle gidiyorum kuşlara doğru. Allah Allah, hayır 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 hayır. Bastım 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 bastım. Ya abi ya, Shelly ultili Shelly vardı orada. Neyse. Arkadaşlar ne yapacağız ya? Neden mega kutulardan böyle şeyler veriyor anlamıyorum. O zaman bir dahaki mega kutu kaçta? Bir dahaki mega kutuya kadar açmayacağım. Bekleyeceğim. O sırada da video açacağım. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki şu mega kutuya veya şu yirmi ikiye geldiğimiz zaman tekrar videoya başlatacağım. O zaman arkadaşlar manyak şeyler olacak. Kendinize çok iyi bakın. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.